Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşımla beraber küp yarışı yapacağız. Karşım daha dünden önce öğrendi. Ben ona öğrettim, yüzden ona yardım etmek için. Var ya, bayağı da bir kötü küp var burada. Zeka küpü yarışında ikinci geldiğim için hediye verildi. Şimdi ikimiz de birbirlerimizin küpünü karıştıralım. Bakma. <laughs> Ay, tokat yedirdi. Limon. Ah. La limona bakıyorum, sana bakmıyorum. Ne? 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 Ha tamam, karıştırmışım. Dur birazcık şu tarafa çekelim. Sadece tüm masayı alamazsın. Hadi bak.
Ne?
Niye? Bitirmiş. Hazır mısın?
Hı?
3, 2, 1 başla. Çok kötü bir küp. O kazanır ya. Ondan daha da iyi rekorum var da. Ben daha tek katmanı. La. Hı? Hı. Ay, kıracak mı resmen? Neden bu hediyeyi verdiler ki? Daha da bir tane küp verilmez miydi? Ne? Hayır, yanlış parçayı koydum. Ugh. Daha ikinci katmanı bit. Ne oluyor bana? 27 saniyelik rekor. Evet tamam şimdi.
No. Olamaz. Olamaz.
Olabilir. Yahu. Ya ben. Bir yerde de eşleşmiş yok ya. Üf be. Ha sonunda.
Ay. Kazanmak üzereyim. Uhu.
Tam buraya kadar geldim.
Hadi devam et. <laughs> İyi yarışmıştın. Abone olup like atmayı unutmayın. Ben sadece plaket kazanmak istiyorum. Tek hayalim o. <laughs> Öldürdüm onu.